Bugün sizlere farklı bir konu anlatacağım. Asistanım Burcu, ya hocam hep tıbbi şeyler anlatıyorsunuz ama siz çok geziyorsunuz, birçok yer görüyorsunuz. Onlarla ilgili bilgi verir misiniz dedi. Evet, bu sene aslında Nepal'e gidecektik motor turu için ama Covid nedeniyle gidemedik. Oradaki programımız çok güzeldi. Himalaya eteklerinde yolların olmadığı çamur, yağmur ve o doğayı keşfedecektik. Ama artık bir sonraki yıla bıraktık. Biz de durduk mu? Hayır, durmadık. İstanbul çevresinde küçük geziler yapıyoruz. Ağva, Kilyos, Tekirdağ tarafı. Ve bu bölgelerde çok güzel. Özellikle yağmur yoksa, havalarında çok sıcak olmadığı bir dönem bol bol geziyoruz. Hatta olayı biraz daha ileriye götürdük. Ne yaptık? Eskişehir-Afyon arasını motorla gezdik. 3 motor çıktık. Hava mükemmeldi. Bunu bir hafta önce yaptık. Biraz rüzgar vardı ama korkmayın, sıkıntı olmuyor. Bizi sallasa da, biraz yıpratsa da o da motor kullanmanın güzelliği. Ben ne diyorum? Gidelim rüzgar, sen ve ben. Bu çok önemli. Rüzgar bizim için en önemli şey, sevdiğimiz. Çok güzeldi diyorum çünkü oradaki doğa ve yollar mükemmel. Özellikle Afyon-Kütahya arası ben motorla hiç gitmemiştim. Kesinlikle gidilmeli ve görülmeli. Eskişehir-Afyon arasında ise çevre yolundan aradan giderseniz krater göllerini görme imkanınız var. Çok güzel kokular geliyor burnumuza yolda. Bizim en sevdiğimiz şey vizörü kaldırdığımızda aldığımız koku enfes. Motordan da vazgeçmememizin sebebi o. Farklı turlar yapacağız ve bu turlardan özellikle vaktim kalırsa video ve resimler paylaşacağım. Ne diyoruz? Sonrası iyilik, güzellik.